Merhabalar, Hayalimdeki Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Ben Safiye. Bugün sizler için etli yaprak sarma ve kuru dolma karışık çok güzel bir tarif hazırladım. Eminim sizler de yaptıktan sonra bana hak vereceksiniz bütün püf noktalarıyla. En kolay şekilde etli yaprak sarma nasıl yapılır? Gelin hep beraber izleyelim. İlk önce bir tencerede bol su kaynatıyoruz. Daha sonra üzerine 25 adet kadar kuru patlıcanı ilave edip haşlıyoruz. Her patlıcanın haşlanma süresi değişir. Bazısı daha erken, bazısı daha geç haşlanabilir. Önemli olan biraz yumuşayıncaya kadar pişirmek. Patlıcanlar haşlandıktan sonra bir kevgir yardımıyla süzün ve ocaktan alın. Az önce de belirttiğim gibi lütfen çok fazla pişirmeyin. Sadece biraz yumuşayana kadar haşlayın. İç malzemesi için 2 su bardağı yıkanmış pirinç, büyük bir kase kuşbaşı küçük küçük doğramış olduğunuz kırmızı et, yaklaşık 300-400 gram kadar. Ben dana eti kullandım. İsterseniz kuzu eti de kullanabilirsiniz. 2 yemek kaşığı donmuş maydanoz. Ben donmuş olarak kullanıyorum bazen. Çünkü evde tazesi her zaman bulunmuyor. İsterseniz yarım demet kullanabilirsiniz. 2 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 tatlı kaşığı kadar pul biber, biraz karabiber, 2 adet küçük küçük doğranmış kuru soğan, 2-3 diş sarımsak, damak tadınıza göre tuz. Eğer yapraklarınız çok tuzluysa lütfen tuz miktarını az kullanın. Ben 1,5 çay kaşığı kadar tuz kullandım. Üzerine de 1 çay bardağından biraz daha eksik olacak şekilde sıvı yağını ilave ettim. İyice yoğurdum. Yoğurma işlemini isterseniz kaşıkla değil elinizle de yapabilirsiniz. Tenceremin altına kemikli et yerleştirdim ama isteğe göre kullanmayabilirsiniz de. Önceden biraz haşlamış olduğum kuru patlıcanların içini yarımdan daha az olacak şekilde dolduruyorum. Baş kısmını hafifçe katlayıp tencereye yerleştiriyorum. Diğer kuru patlıcanları da aynı şekilde bitene kadar iç malzemesi ile yarım olacak şekilde doldurup ağzını hafifçe kıvırıp üst üste yerleştiriyorum. Yaprakları tuzlu suyunu dökmesi için 2-3 defa ılık suda beklettim. Daha sonra birkaç suda yıkadım ve sap kısmını bir makas yardımıyla toplu halde kestim. Bu şekilde yaparsanız inanılmaz pratik oluyor. Tek tek uğraşıp kesmek zorunda kalmazsınız. Yaprakların hepsini tezgahın üzerine seriyorum. Tezgahı alabildiği kadar yaprak seriyorum. Daha sonra iç malzemesini yerleştirip önce üst kısmını daha sonra kenar kısımlarını üzerine katlayarak rulo yapıp sıkı bir şekilde şekil veriyorum. Diğer yaprakların hepsine de aynı işlemi uygulayarak sarmalarımızı hazırlıyoruz.
Şimdi sizlere çok pratik bir yöntem olan poşetle sarma işlemini göstermek istiyorum. Normal buzluk poşeti veya sert bir poşetin üzerine yaprağı yerleştirin, iç malzemesini yerleştirin. Aynı yaprak sarar gibi üstünü ve kenarlarını üzerine kıvırın. Daha sonra poşeti üzerine kapatarak parmaklarınızla içe doğru kavrayarak poşeti hızlıca sürükleyin. Bu şekilde yaprak sarmalarımızı hızlı bir şekilde yapmış olacağız. Birkaç denemeden sonra eliniz alışacak ve daha hızlı bir şekilde yapmaya başlayacaksınız. Yaprakların sarma işlemi bittikten sonra tencereye alıyoruz ama tencereye almadan önce bu kısmı göstermek istiyorum. Ayırmış olduğum sapları tencerenin altına yerleştiriyorum. Çünkü hafif ekşimsi bir tat veriyor ve çok lezzetli yapıyor sarmayı. Sarmaları düzgün bir şekilde tencereye yerleştiriyoruz. Daha sonra üzerine bir çay bardağı kadar sıvı yağ, İsterseniz miktarını biraz azaltabilirsiniz ama ben bol yağlı seviyorum. 4 su bardağı kadar sıcak suyu kenarından hafifçe ilave edin yavaş yavaş. Her ihtimale karşı üzerine bir tabak kapatın. Daha sonra tencerenin kapağını kapatarak kısık ateşte pişirmeye bırakın. Bu arada yağ miktarı bana az geldi. Bu yüzden 50 gram kadar tereyağını da üzerine ilave ettim. Dediğim gibi sarma bol yağlı güzel olur. Siz de bu şekilde yapın, eminim lezzetine bayılacaksınız. Kısık ateşte yaklaşık 45-50 dakika gibi bir sürede sarmalarım pişti ve lokum gibi oldular.
Etli yaprak sarma benim en sevdiğim yemekler arasındadır. Kesinlikle size de tavsiye ediyorum. Özellikle Ramazan ayında bu tarifimizi paylaşmak istedim. İster iftar sofralarınızda, ister çay saatlerinizde, ister akşam yemeklerinize gönül rahatlığıyla yapabileceğiniz bir lezzet. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Son olarak kuru patlıcanın ne kadar güzel piştiğini de sizlere göstermek istiyorum. Bu tarifimizi beğendiyseniz beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.